Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ÖSYM tadında bir soru çözelim. Bir soru artı bir net serimizde bugün karışım problemleri çözeceğiz. Bakın arkadaşlar, hani hikayeli yeni nesil bir soru. Böyle soru sınavlarda karşımıza gelmektedir. Bu soruya dikkat edelim. Aşağıda bir diyetisyenin ton balığı ile ilgili açıklaması verilmiştir. Ton balığı protein yönünden çok zengin bir besindir ve protein oranı %25'tir. Bir insanın günlük protein ihtiyacı kilogram başına 0,8 gramdır. Örneğin 50 kilogram ağırlığındaki birinin günlük protein ihtiyacı 50 çarpı 0,8 eşittir 40 gramdır. 50 ile 0,8 çarpınca 40 gram oluyor. Aşağıda iki farklı kutu ton balığı ve üzerindeki içindekiler kısımları gösterilmiştir. Tamam. Şimdi ne demiş? Aslı birinci kutu ve ikinci kutu ton balığından ikişer kutu tüketince 3 günlük protein ihtiyacının tamamını karşılamaktadır. Buna göre Aslı kaç gramdır? Şimdi birinci ve ikinci kutu ton balıklarından ikişer kutu yiyor. 3 günlük protein ihtiyacı karşılıyor. Şimdi bakalım. Birinci kutu kaç gram? 120 gram. 120 çarpı yüzde kaçı ton balığı? 80 bölü 100. %80 çünkü. Eşittir. Bakalım ne kadar ton balığı var. 12 çarpı 8'den 96 gram ton balığı var. İkinci kutumuzda bulalım ne kadar ton balığı var. 160 çarpı 75 bölü 100 eşittir. Bir sıfır gider, bir sıfır gider. 5'e böleriz 2, 5'e böleriz 15, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 8. 8 çarpı 15'ten 120. 120 gram da ikinci kutu ton balığımız var. Şimdi arkadaşlar hani birinci kutudan 96 gram, ikinci kutudan 120 gram protein geldi derseniz yanılırsınız. Bak dikkat edin. Birinci kutudan 96 gram ton balığı geliyor. Protein gelmiyor. Ne kadar bak. Ton balığı protein yönünden çok zengin bir besindir ve protein oranı %25'tir. Bak 96 gram ton balığının 96 gram ton balığının %25'i proteinmiş. Yani 1 bölü 4'ü sadeleştirelim direkt. 96'yı 4'e bölersek 24 gram protein var birinci kutuda. İkinci kutuya bakalım aynı şekilde. 120 çarpı 25 bölü 100 yani 1 bölü 4. 124'e bölersek 30 gram protein varmış. Birinci kutudan 24, ikinci kutudan 30 gram protein geliyor. Tamam mı? Biraz aşağı inelim. Şimdi kaç kutu var? İkisinden de ikişer kutu yiyor. Şimdi birinci kutudan 24 gram protein gelirse iki kutu yediği için 48 gram. İkinci kutuda 30 gram protein vardı. İki kutu yediği için 60 gram. Toplam kaç gram protein geliyor? 108 gram. 108'i 3'e böleriz. Çünkü 3 günlük protein ihtiyacını karşılıyormuş. 108'i 3'e böldük mü 36 yapar. 36 gram. Bak bizde bir formül vermişti.
Ne demişti? Günlük protein ihtiyacı kilogram başına 0,8 gramdır. Yani kilogramla 0,8 çarparsak protein ihtiyacını buluruz. Şimdi gelelim. Bizim bir günlük protein ne kadarmış aldığımız protein? 36 gram. Kilogramımıza x diyelim. 0,8'i 8 bölü 10 diye yazalım. Kesirli halde 36. Şimdi burayı 2'ye böldüm 4. 2'ye böldüm 5. 4'e böldüm 1. 4'e böldüm 9. Bu 5'i diğer tarafa çarpım olarak atarız. X eşittir 9 kere 5 45. Yani aslı 45 kilogrammış. Arkadaşlar bak soru uzun gibi. Hani çok işlem yapıyoruz. Ama soruda bu hikaye kısmını anladığın zaman soru bitiyor. Bak burada şeye dikkat et. Mesela 96 gram protein yok burada. 96 gram ton balığı var. Ton balığın gramından sonra da bir de protein gramını bulacağım. Burada bu soruya dikkat et, tamam mı? Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler.